Kayıttayız. Peki 12. soru tükenme süresiyle ilgili üreteçlerin. Üreteçten çekilen akımla unutmayın ki ters orantılıydı. Şöyle yapalım. Buradan IK akımı geçsin. Ohm yasasını kullanacağım. Üreticinin gerilimine V dedim. O zaman IK çarpı R oldu. Buradan İK dediğimiz şey V bölü R oldu. Peki aynı işlemi L için yapacağız. Buradan IL akımı geçiyor. Gerilim 2 volt. IL çarpı R. IL buradan ne oldu canlarım benim? 2V bölü R oldu. Peki sıra kime geldi? M'ye. Şöyle yapalım. Bakın buradan az önceki işlemlerin tersinden gidelim. Üreteçten çekilen akımı aradığım için IM dedim. Buradan da çekilen akım IM. O zaman buradan geçen akım 2 IM. Var mı problem?
Yok hocam.
Bunun gerilimi V kadar. Çünkü üreteçlerden birini alıyorduk gerilimde. Değil mi? V. Geçen akım ana kol akımı 2 IM R. O zaman IM buradan ne çıkar? V bölü 2R mi çıkar? Ha?
Evet hocam.
O zaman tükenme süreleri dediğim gibi akımla ters orantılı olacağı için TM en büyük, sonra TK, sonra da TL olacaktır. Mikail. Adana'daymış. Anlaştık mı?
Evet hocam.
Siliyorum. Peki şekildeki devrede en parlak yanan lamba, canlarım benim, en parlak yanan bu tür problemlerde size şöyle bir şey söyleyeyim. Birinci önceliğiniz üretici seri olandır. Eğer üretici seri olan lamba yoksa üretici paralel olanı ararsınız. Eğer her ikisi de yoksa mecburen akım paylaştırarak bulursunuz. Anlaştık mı?
Evet. Evet hocam.
Peki var mı burada üretici seri olan?
Var.
Kim?
K.
O zaman cevaptır. Bu kadar basitti yani. Evet canlarım benim. Şimdi 14. sorudayız.
KL noktalar arasındaki eşdeğer direnç sormuşuz. Bakın K'den gelen akım şöyle bu kavşakta ya da düğümde bir buraya bir de aşağı gidecek değil mi? Peki yeşili takip edelim. Akım burada bölünmüyor. 3 ile 3'ün üzerinden geçiyor. Yani bunlar birbirine ne demek? Seri demek. Anlaştık mı?
Evet.
Ben anlamadım.
Ya hatta şeye de gerek yok ki. Şunlar kısa devre ya. Neyine bakıyorum ki ben? Tubi bunlar kısa devre canım. Şimdi gördüm. Akım dirençsiz yol dururken dirençli yola girer mi canım?
Girmez.
O zaman akım buralara ya da yukarı çıkmaz ya da aşağı inmez. Doğrudan gider. Bunlar kısa devre. 3 ile 3 birbirine o zaman seri bağlı. Eşdeğer dirençte 6 ohm yapar. Anlaştık mı?
Hı hı.
Geçiyorum.
Geçelim hocam.
Peki. Neye gelmişiz ÖSYM sorularına? Peki şöyle bir sorumuz var canlarım benim. Devrede voltmetre varsa kuzularım voltmetreleri görmeyin, tamam mı? Şu voltmetreleri görmeyin. Voltmetrelerin üzerini kapadığınızda şöyle bir devre çıkar karşımıza. Tuğba, waiting room for this meeting ne demek ya? Waiting yazmak demek mi nedir? Ben anlamadım ama ne diyor?
Beklemek.
Tamam.
Hocam sanırım sizin Tuba'yı almanız gerekiyordu. Çıkıp geri geldi.
Ha, öyle mi? Tamam, ekledim tekrardan. Peki ne yapıyorduk? Devrede voltmetre varsa voltmetreleri devreden önce bir söküyoruz. Şimdi bunları söktüğümüzde devre artık şu hale gelir canlarım benim. Bakın burada R, burada şöyle 2R var. Değil mi? Voltmetreleri kaldırdığımızda bak devremiz ham haliyle çıktı ortaya. Yani bu iki direnç birbirine nasıl bağlıymış canlarım benim?
Seri.
Seri. Yani bundan geçen akım I dolanıp bir de bundan geçecek demektir I. Peki bu bakın bu voltmetre, şu voltmetre bir ayağı burada, diğer ayağı burada mı? Şöyle.
Hı hı.
O zaman R ile 2R'nin tamamını mı ölçüyor canlarım benim?
Evet.
O zaman IR bundan geldi. 2 IR bundan geldi. O zaman ML arası 3 IR mi oldu canlarım?
2. Aynen.
Peki diğer voltmetre de şuraya bağlanmış. Şuraya. Yani kimi ölçüyor bu adam?
2R.
2 IR'yi değil mi?
2 R.
ÖSYM bunu sormuş canlarım benim. Bakın ne kadar basit bir soru. Anlaştık mı?
Hı hı.
Hı. Evet hocam.
Peki 3 o dönemde iç dirençli sorular da vardı. Tabii şimdi müfredatta yok ama olsun biz çözelim. Şimdi canlarım benim burada ne yapacağız? Hatırlayın, üreticinin iç direnci ana devreye seri bağlıydı değil mi canlarım benim? Ha?
Evet.
Yani şöyle gösterebiliriz. Şurada 1 ohm var. Burada üreteç var. Ne kadarmış? Epsilon kadarmış. Yine bunun iç direncini gösterdik burada. Bu da epsilon, bu da 1 ohm. Ve devre bu. O zaman bu 3 direnç birbirine canlarım benim seri bağlı değil mi? Canlarım?
Evet.
Heh. O zaman burada ne oldu artık? 4 ohm oldu. Aşağıda üreteçler seri olduğu için topladık. 2 epsilon yaptı. Buradan geçen akım I1'miş. O zaman 2 epsilon yani V eşit I çarpı R dedim. Anlaştık mı burada kuzular? Ha?
Hı hı.
Evet hocam.
Peki. Üreteçler birbirine paralelse bir tanesini alıyorduk. Epsilon. İç dirençler birbirine burada paralel. Bu 1 ohm, bu da 1 ohm. Bunlar birbirine paralelse eşdeğerleri ne olur canlarım benim?
1 bölü 2.
Yani 0,5 ohm yapar değil mi?
Hı hı.
Burada da 2 ohm var. O zaman artık burada da gerilim epsilon kadar. Geçen akım I2. Eşdeğer direnç ne kadar? 2,5. Yani 5 bölü 2 mi canlarım? Doğru mudur?
Hı hı.
Peki I1 epsilon bölü 2 yapar mı canlarım?
I1.
Evet.
I2 de 2 epsilon bölü 5 yapar mı?
Evet.
Burası da 5 bölü 4 yapar mı?
Hı hı.
Yapar.
Anlatayım mı bir daha?
Yok.
Tuba?
Anladım hocam.
Tamam. Geçtim. Aşağıda soru var mı? Edirne cevaptır bizim için. Aşağısında da soru yok.
Hocam bir şey diyeceğim.
Hadi canım.
Galiba bundan 2 ya da 3 soru önce ben internetim koptu ama o soruyu anlamamıştım. Oraya bir dönebilir miyim?
Şu soru önüme gelmişken canım bunu da çözeyim olur mu?
Tamam.
Bunu çözeyim. Ondan sonra soruları geriye sararım. Şeyi mi diyorsun sen acaba şu kısa devre var dediğim?
Bir yerde seri, hayır seriye bağlamıştınız ama ben paralel diye düşünmüştüm.
O kısmı belki duymadın. Tamam işte orada kısa devre vardı. Sen o kısımda kopmuşsun muhtemelen canım.
Olabilir.
Tamam. Önce bunu bir şey yapalım. Hiç bu soru tarzlarından çözmedik Tuğba. Günde 12 saat çalıştırılan bir klima 30 günde 360 TL'lik elektrik enerjisi tüketmektedir. 360 TL'lik. Elektrik enerjisinin 1 kilowatt saati 0,5 TL olduğuna göre bu klimanın gücü kaç kilowattır? Ne yapacağız burada?
2. 30 çarpı 12 bölü 360 yaptım.
Hı.
1 çıktı.
Hı.
Yani saatte 1 lira oluyor. 0 kilowatt saati 0,5 ise yani 0,5 çarpı P eşittir 1 dedim. 2 buldum.
Hı hı. Peki şöyle yapalım canlarım benim. Şimdi enerji dediğimiz şey P çarpı T idi. Yani güç çarpı zaman. Var problem burada.
Yok hocam.
Peki tüketilen enerjiyi bulalım öncelikle. Gücümüz P, gücümüz P. 30 günde bakın her gün 12 saat çalıştırılıyormuş. O zaman bizim için zaman 30 çarpı ne olur canlarım benim? 12 olur.
12.
Doğru mu? O zaman tüketilen toplam enerji 360P mi yapar?
Evet.
Peki. Şimdi gelelim şu kısma. Bizim 1 kilowatt saat, 1 kilowatt, hatta şuna K diyeyim, KVH. Bakın 1 kilowatt saat 0,5 TL'ymiş. Doğru mu canlarım? Şöyle. TL'mizi de yaptık. Biz ne kadar ödemişiz canlarım benim?
360 lira.
360 TL ödemişiz. O zaman burada toplam harcanan enerjiyi bulurum.
360 720 mi yapar canlarım benim?
Hı hı.
720'yi de götürür burada yerine yazarım. Hani çünkü toplam enerji 360 P çıkmıştı ya.
Evet.
Burada da toplam enerjiyi bulduk. 720. O zaman 720 eşit 360 P. P buradan ne çıkar? 2 kilowatt mı yapar?
Evet.
Anlaştık mı?
Evet hocam.
Doğa.
Evet.
Geçtim o zaman canım. Şimdi
Hı hı.
şu soru değil mi Tuğba?
Evet.
Canım benim burada kısa devre var. Bunu sonradan gördüm. İlk etapta görmedim. Şimdi buradan gelen akım şöyle dirençsiz bir yol varken dirençli yola girmez idi değil mi? Yani bunlar ne olmalı? Kısa devre olmalı.
Evet.
Dolayısıyla bunlara bakmam şu ikisi birbirine seri olduğu için bunları toplar 6 cevap derim.
Tamam hocam.
Tamam kuzum?
Hı hı.
Ah yine geriye gidiyorum. Bu ne lan 119 ohm ne ya?
110
Allah Allah. ÖSYM sormuş oğlum, yapacak bir şey yok.
hata mı?
Her birinin elektromotor kuvveti 9 voltmuş.
Wow.
Sayılara bak sayılara. Peki iç direnci birer ohm. 1 ohm bu, 1 ohm bu. Demek ki burası 2 ohm mu yapar? 1 ohm bu, 1 ohm bu, burası 2 ohm yapar. Doğru mu canlarım? Doğru mu?
Hocam ne oldu orada?
Evet hocam.
Oğlum iç dirençleri var ya 1 ohm.
Evet.
1 ohm bunun iç direnci var. Bunun 1 ohm var. İkisi seri olduğu için topladım 2 ohm yazdım.
Evet. Tamam.
Peki şimdi buraların eşdeğerini bulalım.
Hı.
9, 9, 18.
Paralel
Aşağısı 18. Bir kola alırdık. 18 volt oldu mu?
oldu.
Evet.
Burada 2 ohmluk eşdeğer dirençleri var mı bunların?
Hı hı.
Özür diliyorum.
Evet.
2, 2 paralel olduğu için
4. Paralel 1.
burası da 119 ohm. O zaman 1 ohmla 119 ohm seri bağlı olduğu için 120 ohm oldu. 18 volt. R direncinden geçen akım isteniyor. Yani ana kol akımı. V eşit I çarpı R yazacağım. V'si 18. R'si 120.
Kaçla sadeleşirler? 6 ile sadeleşirler önce. Değil mi? 6 ile sadeleşti 3. 6 ile sadeleşti.
0.15. 0.15 hocam.
Ne yaptı? 20 mi yaptı 6 ile sadeleştirirsen? 3 bölü 20 ne yapar ya?
Hı hı.
0,15 mi yapar?
0.15. Hayır hocam.
Ne yapar?
0.15.
0,15 yapalım.
0,15 yapar lan. 3 bölü 2 1,5 yapar. 1,5 bölü 10 ne yapar? 0,15 yapar. Doğru söylüyor. Anlaştık mı?
Evet hocam.
Evet.
Burası da çok basitmiş be. Aa, değil mi? Bak yine ÖSYM sormuş bak. Şurası üçü birbirine seri. Her biri 1 ohmmuş. Şu üst taraf ne olur canlarım benim? 3 ohm olur. Aşağıda 1 ohm var. Yine burada 3 tane birbirine seri olan var. Bu da 3 ohm yaptı. Bakın hani ÖSYM sormuş ha. Hep ÖSYM zor soruyor diyorsunuz ya. ÖSYM sormuş bunları. 1 bölü 3 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 1'i arıyoruz. 1 bölü RKL'de.
3 bölü 5.
Ne yapar?
KL 3 bölü 5 RKL.
Yani ters çevir.
Ters çevrilmiş hali 3 bölü 5.
Tamam o zaman 3 bölü 5 cevap. 3 ile genişletirim. 5 bölü 3 yapar. 1 bölü RKL. Değil mi canlarım?
Evet.
1 ile genişlettik. 1 ile 3 ile. Pay kısmı 5, payda 3. Ters çevirsek 5 bölü 3 cevaptır. Bu kadar basit. Peki. Bu Kirchhoff akım yasası. Geçelim. Gerilim yasası. Keza bu da böyle. Bu da öyle de. Bunu yapabiliriz ama ya. Bunu yapabiliriz. Gerek yok şey. Şimdi Kirchhoff gerilim yasası kalktı canlarım benim. O yüzden o diğer sorulara geçtim. Aslına bakacak olursanız bu da Kirchhoff gerilim yasası ile ilgili ama bunu pratikte çözebiliriz. Şimdi bu 4 volt 2 ohm'a paralel olduğu için buradan 2 amperlik akım çıkması lazım. Doğru mu canlarım?
Doğru hocam.
Güzel. Peki. Burası 3 volt, burası 1 ohm. Buradan ne geçmeli? 3 amper geçmeli.
Doğru mudur?
Evet.
Evet.
Peki buradaki akımları bulduk da burası ne olacak? Önemli olan bu. Şimdi buradan 3 amper böyle gelecek buraya kadar. Kalemim geri gelsin. 3 amper buraya geldi. Bu da Kirchhoff gerilim yasasıymış ya. 3 amper. Bu da 3 amper. Peki bakın burada bir düğüm noktası var. Şimdi o zaman şöyle bir şey olmalı bakın. Bu 3'ün biri aşağı inmeli, ikisi buraya gitmeli. Var mı problem canlarım?
Yok.
Niye o?
Yok hocam.
Efendim?
Yok.
Problem yok.
Çünkü buradan 2 amper geçtiğini gördük ya. O zaman bu kol boyunca 2 amper geçmeli. Demek ki bu 3 amperin 2 amperi buraya gitmiş. Kirchhoff akım yasasına göre giren akımlar toplamı çıkan akımlar toplamı eşit. Demek ki 1 amper buraya inmiş. Yani cevabımız iki yönünde 1 amper olmalı. Buradan sonra ne olacak? Bak buradan gelen 1 amperle buradan gelen 2 amper toplanacak. Buradan 3 amper diye geçecek. Anlaştık mı? Cevap iki yönünde 1 amper olacak. Anlaştık mı kuzular?
Anlaştık hocam.
Evet hocam.
Hı hı.
Bu nasıl bir soru ya? En çok ışık veren hangisidir diyor. Ne bileyim.
Bence M.
Bence canım benim M olsa K da cevap olur.
Evet.
Bence
İki tane cevap olamayacağına göre K ve M'yi elerim.
O zaman N.
Bence Niğde.
hocam bence L.
Nasıl Leo?
Niye L?
Hepsi neye girebiliyor bence.
Buradan gelen akım. Şu ikisinden gelen akım. Bu ikisi toplanıyor buradan. Diyelim ki 2. Buradan gelen I toplanıyor buradan 3i olarak geçiyor mu?
Evet.
L'den 2i geçerken N'den 3i geçiyor mu?
Evet.
O zaman en parlak yanan kimdir?
Ne?
Oley! Tubi!
Efendim.
Kaç soru çözdük tahminen?
30.